Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim.
Never been happier to see you guys.
Bu siyah Evangelo abimiz İtalyan galiba. Bu abimizle birlikte yola çıkma zamanı. Burası bir atölye ve atölye okulun atölyesi. Burada askeri çeşitli envanterler var, çeşitli insanlar var. Fakat bunların hiçbiriyle iletişim kuramıyoruz. Sadece şu turuncu kutudan malzememizi alıp yola çıkabiliyoruz efendim. Olay bu. Şimdi gördüğünüz üzere özel destansı bir makine tüfek ve atış gücü, isabetlilik oranı vesaire her şey çok üst seviyede. Bunu almamız durumunda hiçbir şey değişmiyor. Bunu almamız durumunda isabetliliğimiz birazcık artıyormuş. Bunu alalım o zaman. Tamam. Başka burs silahlara bakacak olursak hiçbir ekstra bir şey vermiyor. Bizim silahımız düz bir silah. Bu destansı silah. Şimdi ben bunu şunları, hayır buradan değil. Şu malzemeleri atabiliyor muyum? Mesela bunları değiştirebiliyor muyum? Bu malzemeleri atabilsem yerden, hani diğer silahı aldıktan sonra yerden bu malzemeleri alıp yoluma devam ederim. Ama oyun bana bunu yaptırmıyor. İzin vermiyor ilginç bir şekilde. Bakın şu şekilde atabilsem izin vermediği için normal hafif makine tüfeğimi diğer özel makine tüfekle değiştirmek istemiyorum böyle olunca. Oysa şunları çıkarabilsek, üzerimizden atabilsek yere harika olurdu.
Sort you out and get you on your way.
Yok abi, izin vermiyor. Şu canımızı yenileyelim. Takımımızı erişim yuvasını geç. Şunu almayı çok isterdim. Ekstradan atış, isabetlilik, hasar falan ekstra şey veriyor. Ama silah perkleri, elimdeki perkler çok iyi durumda olduğu için.
See you back at Hope.
Burası ortaokulmuş. John Finlay ortaokuluymuş efendim. Etrafta bu nedenle bol bol okulla alakalı işte o sarı otobüsler vesaire göreceğiz. O niye çıktı lan? Heh, İyiymiş. Yine harika bir atmosfer eşliğinde yolumuza devam ediyoruz.
Down, boy!
Ben bu oyunu oynarken bu kadar keyif alacağımı düşünmemiştim, açık söyleyeyim. Ama şu an acayip keyif alıyorum.
Ah, my old alma mater.
It's an elementary school, Hoffman. Your painting.
Cover me, reloading! Could come in handy.
Oh boy!
This feels bad.
Vay, kolu koptu. Ne iğrenç çirkin bir kol varmış lan.
I think I found the way through. Hear that?
O ne lan?
Leftovers over here.
Meds over. Have to try another way.
Molotov here!
Lights on.
O ne lan?
Whaler here!
Reloading!
Best proceed with caution.
Oh, great advice there. Must admit, hadn't crossed my mind.
Okulun içinde gezmeye devam edeceğiz. Öyle gözüküyor.
Hey, tall boy!
It's your lucky day, HR.
Burada biri yanmış. Hocalarını yakmışlar galiba. Sen kal orada.
What's that?
Bu yaratık bize zarar veremiyor değil mi? Yolumuza devam edebiliriz.
Need to reload.
Oo, ne patladı be.
Why don't you lighten up a bit? Have some fun.
Maybe this shit's always trying to kill me.
You see, the world isn't that bad. I mean, yes, this is shit.
And so you're
Sometimes it's better to have rose-tinted glasses. Then at least you don't notice the blood.
Burası daha böyle ufak çocukların olduğu bir sınıf. Belki ana sınıfı vesaire öyle bir şey. Şimdi okulun içinde yuva arayacağız. Yuvaları bulacağız ve onları halletmemiz gerekiyor.
Dead end. Better than Bill's.
something there.
Şurada yiyecek var. Bunlar bize ekstra eklenti veriyor. Daha hızlı silah kullanmamızı vesaire sağlıyor.
Best years of my life.
Really?
No, and I'd rather not talk about it, thank you.
I'll never say no to an extra mag.
Taking this.
Mortar! Whaler here!
What's that?
Got a bad feeling about this.
Did that hurt?
Be ready.
Now, don't shoot the snitcher!
Who the fuck shot me?
Need to reload.
There, a gas can.
Take this!
Loader!
Over there!
Oh, pocketing this.
Don't want to trip over my own feet, or worse, yours.
Buradan diğer tarafa geçeceğiz büyük ihtimal.
What's that?
Patching this up. Could come in handy.
Snitcher! Don't fuck with it unless you like pain. Something's wrong. Look out! Sleeper!
I never knew so many people lived around here until they decided they wanted to eat me.
Şu bilgisayarın görüntüsü var, ne kadar güzel değil mi?
You're in big trouble once I get the bullets back in this
Something there.
Got a tall boy!
gun!
Burası zombi doluymuş ha. Bitmediler bir türlü.
See that?
Uy.
Yeah.
Öldü dedim. Ateş etmeyi bıraktım. Ölmemiş.
Better than pills.
It's a whaler! You see that?
İyi, hallettik.
Well, what do you know? Let's see what's ahead, shall we?
Burada bir tane daha gözler olması lazım. Bunun gözeneği. Bu sınıfta.
Leftovers!
Almost destroyed! That was close.
Oha, şu görüntünün güzelliğine bak. Zombiler de böyle manyak manyak etrafta koşan zombiler olmasa daha güzel olabilirmiş. Bu bölüm çok hoşuma gitti. Okulda gezdiğimiz bölüm.
This way!
Bu salonda sağlam bir kapışma bizi bekliyor. Öyle gözüküyor.
Locked.
Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Got a bad feeling about this.
Kötü hisler içerisindeyim diyor. Burası okulun tiyatro salonu.
Loader!
O ne lan? Ne vurdu lan bana? Oha.
Want it.
İyidir.
Could come in handy. We're not immune for nothing. There's a plan, but who or what made it is yet to be discovered, if at all.
Ha, şu vurmuş. Okey. Paralar var. Onları toplayalım.
Putting this in my pocket. No, no. Actually, this pocket.
Şurada bir para var. Burada kapışma belli ki olacak. Bakalım ne çıkacak karşımıza. He, buradan gitmemizi istiyor oyun bizden. Oy, mekana bak.
Visit. Stuff of night.
Things, lots of things. All the things. Need to reload.
They got a generator here. Looks like it's wired to the bleachers.
Watch out. Tall boy!
It's done.
Çok güzel tasarlamışlar ya odayı falan. Bu bir şey varmış, onu alalım. Bizimkiler güzel çatışıyor. Hiç ellemeyelim çatısınlar. Oo.
In the head!
Güzel. Bu bölümü bayağı iyi yapmışlar be. Heh, kapı açıldı.
Damn our luck. Hopefully they have the foresight to bring a spare battery.
Yeni akü gerekli diyor. Burada da yeni akü herhalde burada bir yerde olacak.
A little self-care here. Taking this.
Ammo.
Aküyü nereden bulacağız abi? Şu mu acaba? Hayır. Belki burada bir yerdedir. Bura açılmıyor. Burası açılıyor mu? Hayır. Şuradan mı gideceğiz acaba? Ya yeni açılan yerde yine akü olsa gerek.
Ammo cache.
Başka bir yerde olamaz. Bu kapıda yeni açıldığına göre akü büyük ihtimal burada da olsa gerek diye düşünüyorum ama.
Grenade here.
Well, what do you know? Duck and cover, everyone!
Hiçbir şey olmadı. Burayı tarayacak mıyız acaba böyle? Hiçbir şey olmuyor abi. Burası değil. Kesin burası değil yani. Hani yeni akü. Buradan geçilmiyor. Şuradan çıkılmıyor. Bizim akü bulana kadar kaldık. Durmamız gerekecek. Bakalım aküyü nereden bulabiliriz? Geriye gidelim. Akü nerede acaba? Tamam. Jeneratör yeniden çalışır. Yeni bir akü gerekli. Yeni bir akü.
Dead end.
Bu neymiş? %40. Alalım. Evet. Hiçbir şey değişmedi.
Could come in handy.
The dentist event.
Bakalım aküyü nereden bulacağız?
I'll take that.
Şurada olabilir belki. Buranın kapısı kilitli. Buradan mı gideceğiz acaba? Hayır burada. Aa, şurada şey varmış, onu alalım. Toplanan andaç diyor. Bu değil. Aradığımız şey bu değil. Buraya bir şekilde girebilmemiz lazım. Ama nasıl? Bu şekilde değil. Belki şuradan bir giriş vardır. Ha, şurada var. Buradan girilebiliyormuş be. Yanlış girmeye çalışmışım. Tamam. Bunu alalım. Burada bir akü gözükmüyor. Acaba nerede bu akü? Burası da labirent gibi. Buralara gelmiştik. Buralarda akü namına hiçbir şey yoktu. Buradan mı gideceğiz acaba? Ses çıkarmayalım, zombileri uyandırmayalım. Burada da yok. Nerede bu akü ya? Üf, çok uzaklaştık. Bu kadar uzakta olmaması lazım. Yürü şövalyeler. İleri. Gereksiz uzattığımın farkındayım. Bulamıyorum bir türlü. Aküyü çalıştırmayı deneyelim. Belki öyle bir şey yapılacaktır.
Buraya son bir kez bir daha bakacağım. Bunların içinde bir yerde olabilir mi acaba? Göremediğimiz bir yer. Hayır. Buradan geçmeye mi çalışacağız diyeceğim. O da değil.
All done here.
Gözümüzün önündeymiş ya be.
Rover 2, we just received a call from Chenda and the KSC. They're pulling out. Something large is moving in on your position. Get out of there now!
Aha.
On my target.
This is what I'm here for.
You will fall. I believe that is our cue to leave.
It's running!
Yeah,
Ammo here.
all day. It's almost down.
Hızlı ölüyor.
Nobody messes with my team.
Güzel, bunu hallettik.
Yes, we did it!
<laughs> Böyle tararlar adam aslanım.
Well, what do you know?
Şimdi hangi kapı açıldı? Şu kapı mı açıldı? Galiba buradan gidiyoruz ha.
Wait, snitch!
Evet, burası yeni bir... Hayır, burası yeni değil. Bu ne lan? Güzel. Buradan mı gideceğiz acaba? Evet.
Is that all you got? Well, fuck you.
Çatısına çıktık.
Need to reload.
Burası oldukça sessiz bir yer. En azından şimdilik.
And to think I used to enjoy school.
Oo.
Loader incoming!
Yine güzel bir mekandayız.
Here.
Sürü geliyor galiba.
This.
Duvar boyamaları falan çok tatlı duruyor.
Reloading.
Şuradan mı gideceğiz acaba?
Need light here.
Ammo here.
Kurşun varmış burada. Diğer tarafta.
Could come. Oh, pocketing this.
Güzel. Biraz malzeme aldık.
Something doesn't feel right.
Abi ben bu silahı almayacaktım ya. Bu silahı niye aldım ben?
Oh, leftovers!
Kazayla silah almışım.
Found leftovers.
Güzel.
Looks tasty.
Şuradan kurşun da alalım. Güzel. Şimdi yolumuza devam edebiliriz.
Come on!
Oh. Kurşun bitti.
Let's do this before I change my mind.
Güzel. Hop.
Hey! Whaler here!
Need to reload. Thought I heard something. Creeper!
Sonu yok abi. Habire geliyorlar.
Low on ammo? Take this.
Oh. Tamam.
Here, take this. Ammo over here.
Ammo here.
Güzel. Hepsini temizledik. Otobüse bin diyor. Otobüs. Bu otobüse mi bineceğiz acaba? Ne oluyor lan?
Grenade!
Hangi otobüse binmemiz gerekiyor acaba? El bombası varmış orada. Alabiliyor muyuz?
You see that?
Alayım onu.
Taking this.
Gotta reload.
Onu halledersiniz siz.
I'll take that.
Güzel. Sarı otobüs şu galiba. Binmemiz gereken otobüs. Tamam.
The bus!
Burada gidecek bir yer yok. Tek gidebileceğimiz yer burası.
Propane here.
Buradan devam edeceğiz sanırım. Ve bölümü bitirdik.
Time to go!
Uzun bir bölüm oldu. O okulun içindeki karanlık bölgede çatışarak gitmek çok keyifliydi. Bir bölüm daha bitirmiş olduk. 190 tane parazit öldürmüşüm. Gayet iyi bir skor. Uzun zamandır ya bölümler arasındaki en keyifli kısımlardan biriydi bu. Özellikle okulun içindeki o işte şeyler, salonda çalışmak, sınıfları gezmek falan güzeldi. Bundan bir önceki bölümde labirentte geziyorduk. O keyifli değildi ama bu bölüm bayağı iyiydi. Şimdi bir bölüm daha bitirdik. Son 3 bölümümüz kaldı. 3 parçamız kaldı. 3. bölümü bitirmek için. Bu bölümü, ya bu videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.